Birer paha biçilemez elmas oluşumuzu anladığımız bu kampta bu farkındalığı bize sağlayan çok kıymetli hocalarımıza da teşekkür ediyorum hepiniz adına. Yoga dersleriyle huzuru kucakladığımız Şükran hocamıza, İçimizdeki çocuğu buldurup, onu parka götürüp, pamuk şeker alarak mutlu edip onunla barışmamızı sağlayan sakızımıza ve kariyer hayatımızı şekillendirmek adına birbirinden güzel anekdotlar veren Özlem hocamıza, daha birçok bilgiyle bizi bezeyen diğer hocalarımıza sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu kampta yüz hayata dokundular. Dokundukları her hayat sayelerinde benliklerini buldu. Hepimiz İstiridye'de çıkmayı bekleyen inci taneleriydik ve sonunda çıktık. Bizi özgür bırakan Soroptimistler. Yüz kadının hayatlarına dokunan kadınlar olarak eminim hayatın her anında hatıralarımızda olacaksınız. Her şey için, her an için teşekkür ediyorum. Sözlerimi şu cümlelerle bitirmek istiyorum. Gücümüz birliğimiz, kadınlar geleceğimiz. Kadın milleti değil miyiz? Hepimiz mükemmeliz. Teşekkür ederim.